Cemile kim?
Bak burada yavrum.
Bunu sana bir amca yolladı.
Gel Cemile. Hoş geldin. Hoş geldin Cemile.
Balıkçı nerede?
Bunları daha sonra konuşuruz. Masaya geçelim. Hadi. Hadi Cemile. Gel canım. Hadi canım gel. Hadi otur. Hadi Cemile.
Ali, balıkçı nerede?
Cemile otur.
Ya sen delirdin mi? Bunlar ne böyle sofralar, müzikler?
Otur. Böyle daha iyi. Aferin bak böyle daha iyi.
Ali ne yapmaya çalışıyorsun sen? Hı?
Hoş geldiniz. Servise başlayalım mı?
Başla canım sağ ol. Bak burası benim iş yerim Cemile. Türkiye'nin en güzel gazinosu. Asya ile Avrupa'nın birleştiği yerde, Boğaz'ın tam ortasında, eşsiz manzara eşliğinde yemek yemek isteyenler için. Yemeklerimiz enfestir. Hoşuna gideceğinden eminim.
Ali, balıkçı nerede?
Bilmem. Keyfi yerindedir. Senin gibi kadınla evleneceği için yüreği pırpır atıyordur. Mutluluktan uçuyordur ha. Öyle değil mi?
İsyan edecek olur gönül, bırakmaz kahpe felek. Ki kum bende bir çölüm,
Bu deli saçmalıklarına ne zaman son vereceksin? Aklını mı kaçırdın sen?
Hadi şerefe içelim.
Sıkkım iç.
Şerefe içeceğiz.
Bu acı bana yeter.
Hadi. Şerefe.
Allah'ım
İç. İç canım hadi.
ne zaman biter?
Afiyet olsun.
Taş olsa ağlar gelirdi dile. Yetmez mi artık çektiğim çile?
Bak Ali, eğer balıkçının nerede olduğunu söylemezsen polise gideceğim.
Burada değil. Nerede olduğunu da bilmiyorum.
Ama bana notta yazmışsın, balıkçının hayatı benim elimde.
Yalandı. Pembe bir yalan Cemile. Buraya gelmen için öyle yazdım. Yalan.
İsyan edecek olur
Bırak be kolumu!
bırakmaz.
Bıraksana kolumu!
Kırarım kolunu. Otur. Otur. Çalın hadi. Çalın lan!
Yaşasa gönlümde bir dilek, düşman olur bana her melek.
Bakmayın siz de.
Dert sanki kum, bende bir çölüm, en büyük saadet bana ölüm.
Cemile. Çok düşündüm. Hala da düşünüyorum. Geçmişte sana çok hatam oldu. Biliyorum. Sana düşüncesiz davrandım. Çok düşüncesiz davrandım. Senin işin çok zordu biliyorum. Kocan yanında değildi. Evde çocuklarınla tek başına. Hem analık yaptın, hem babalık yaptın. Hepsini biliyorum. Ama benim hayatım da kolay değildi Cemile. Ömrüm kameralarda, denizlerde geçti. Velhasıl ikimiz de birbirimizin hayatını zora soktuk.
Ben senin hayatını hiç zora sokmadım Ali. Ben senin hayatını hep kolaylaştırdım. Beni karıştırma.
Cemile, bir erkeğin hissettikleri, ihtiyaçları farklıdır.
Aman aman.
Balıkçının seni gerçekten sevdiğine inanıyor musun Cemile?
Bir insanın seni sevip sevmediğini tam olarak bilemezsin. Ancak umut edebilirsin. Hiçbir şey olduğu gibi görünmüyor. Göründüğü gibi de olmuyor.
Vay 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 vay. Ne güzel de konuştun. Böyle okkalı konuşmayı balıkçı mı öğretti sana? Kendi iyi becerir bu işleri.
Öyle.
Ama netice değişmez.
Hangi neticeyi?
Balıkçıyla kırıştırdın Cemile.
Yaşatsa bir dilek, düşman olur bana
Kırıştırdın canım. Benden ne farkın kaldı?
Sen o kadınla birlikteyken benimle evliydin.
ben de bir çölün büyük
Ben artık evli değilim.
Sen bana aitsin Cemile.
Hadi be!
Evet.
Malın mıyım ben senin, eşya mıyım? Lafını bil de konuş.
Bana aitsin.
Bütün melaneti başımıza sen sardın. Yaptıkların yetmiyormuş gibi bir de bana çamur atıyorsun.
Cemile! Otur yerine! Otur lan yerine! Otur! Sen! Hey! Otur! Otur! Çal! Çal lan! Söyle!
Sana nereden gönül verdim?
Geç yerine.
Ah keşke vermez olaydım. Seni nereden sevdim keşke sevmez olaydım. Sana bu can feda dedim. Ah keşke demez olaydım.
Otur. Otur Cemile!
Seni nereden sevdim keşke sevmez olaydım.
Bak canım. Ben sana git diyene kadar buradasın. Tamam mı?
Dünyada sevdiğim bir tek sen vardın. Evvelce ben değil hep sen yalvardın. Şimdi neden bana el gibisin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.